Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bitcoin'in güncel durumu ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Fakat bunun öncesinde bazı konularla ilgili ben fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Market döngüsü ve market yapısı, bununla ilgili ben fikirlerimi paylaşmak istiyorum burada. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bu bir sistem biliyorsunuz. Bu sistemde esas olan marketin kazanması. Yani amaç marketin para kazanması ve bunun için çalışan bir sistem. Yani kimse biz bir şeyleri alttan alalım, yukarıdan satalım, herkes para kazansın, herkes mutlu olsun. Bunun üzerine kurulu bir sistem değil bu. Biliyorsunuz market vadeli işlemlerden para kazanıyor. Kaldıraç işlemlerle ilgili para kazanıyor. Arkadaşlar marketin bir döngüsü var. Yani şöyle ki marketin kar etmesine dayalı bir döngü bu. Fakat bu döngüde şöyle insanları oyundan çıkartmamak, oyunda tutmak, içeride olmalarını sağlamak, aynı zamanda da para kazanmak, bunun üzerine kurulu bir döngü bu. Şimdi burada bir yapay zeka yazılımıyla biz karşı karşıyayız. Bu kazanmalı kaybetmeli bir oyun. Bu rakibi olan bir oyun ve rakibimiz bizim elimizi görüyor. Şimdi durum bu şekilde. Ben arkadaşlar günlük ciddi vakit ayırarak analiz yapıyorum. Ve ben saatlerce bookmap izliyorum. Bakıyorum. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum ben. Evet, e, Bitcoin ve kripto paralar e, merkeziyetsiz e, sistemde olan paralar. Bir merkezleri yok bu paraların. E, fakat arkadaşlar bu e, kripto paralarla ilgili işlem yaptığımız borsalar merkeziyetsiz değil. E, merkeziyeti olan borsalar bunlar. Ve insanlar e, bu borsalara para yatırarak e, işlem yapıyorlar. Şimdi ben takip ediyorum, e, işte bin B T C'ye sahip cüzdanlar e, varmış. E, Bookmap'te ben izliyorum. E, işte beş yüz B T C satış e, emri var. E, işte altı yüz B T C alım emri var. E, arkadaşlar bunların ben gerçek olduğunu düşünmüyorum. E, gerçekten e, böyle bir şey yok. İşte balinalar varmış. Balinalar e, girdiler, aldılar, patlattılar işte vesaire gibi. E, bir sürü böyle e, durumlar var. E, ben böyle bir şey olduğuna inanmıyorum, düşünmüyorum. Söylediğim gibi bu bir yapay zeka yazılımı, e, böyle bir sistem. E, şimdi şöyle düşünün, e, hiçbir şey bilmediğiniz bir konuda Bir yatırım yapar mısınız? Hayır, kimse yapmaz. Bu bir kör kuyu. Bu kör kuyuya kimse hiçbir şey bilmeden girmez. Şimdi neden biz işleme giriyoruz? E, Temel analiz var, teknik analiz var. E, Bununla ilgili yani en kötü e, insanlar hiçbir şey bilmese bile e, destek ve direnç çizebiliyor. E, Ve birçok insan gerçekten e, destek ve direnç çizdikten sonra e, bunlara göre işleme girme cesaretini kendinde buluyor. Yani şimdi market bunu bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Peki buna neden müsaade ediyor? Yani neden temel analiz ve teknik analizle e, insanların bir şey bildiklerini bilerek buna göre market yönleniyor? E, çünkü insanlar bunları bildikleri için daha bu olaya vakıf olduklarını düşünerek işleme o şekilde giriyorlar. Yani umarım ben bunu anlatabilmişimdir. Ee, yani söylemek istediğim bu danışıklı dövüş gibi bir şey aslında. Yani hiçbir şey bilmeyen bir insan e, bu sisteme dahil olmaz. Burada işlem yapmaz. E, neden işlem yapıyoruz? Biz e, bir şeyleri görebildiğimiz için. Yani bir şeyleri e, az buçuk anlıyoruz e, ve bundan bir cesaret alarak işleme giriyoruz. E, aslında marketin de istediği bu. Evet, bu döngüyü e, sağlamak ve bunun sürekliliğini sağlamak e, ve insanları bu şekilde e, bu sistem içinde tutabilmek. Yani arkadaşlar bizim bu e, market döngüsünü, e, market sistemini iyi anlamamız lazım. E, panik olmamak gerekiyor. E, bu sonsuza kadar e, çıkamaz ve sonsuza kadar da düşemez. Mutlaka dengeli bir şekilde e, bu sistemin yürüyor olması gerekiyor ve markette bu yönde çalışıyor zaten. Ben çok uzun e, vakitler ayırarak e, bookmap izliyorum, bakıyorum, e, bütün alış ve satış emirlerine bakıyorum. E, yani baktığımda e, işte bir seviyede e, beş yüz B T C satış emri var. E, bakıyorum, evet, buradan bu dönecek. Ona göre işleme girenler var. E, fakat bakıyorum o noktaya gelmesine çok az kaldığında birden bu beş yüz satış emri buhar oluyor. Yani yok, kayboluyor. Bunlar arkadaşlar söylediğim gibi e, hani bu merkeziyetli bir sistem. Her ne kadar kripto paralar merkeziyetsiz olsa da borsalar merkeziyetli sistemler. Ve ben gerçekten beş yüz B T C'ler, bin B T C'ler bunların bu sistemde anlık bu işlemlerde olduğunu düşünmüyorum. Söylediğim gibi bu bir e, yapay zeka yazılımıdır. Kimse evet bin B T C işlem yaptı, beş yüz B T C satış yaptı, bunun ispatını e, yapamaz. Biz sadece e, yazılımda gördüğümüz e, Emirleri, alışları, satışları, bunları görüyoruz. E, hacimler girdi, hacimler çıktı, öyle oldu vesaire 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 gibi. Evet, ben bu konularla ilgili e, ayrıca bir e, video hazırlayacağım. Şimdi çok bu konuyu uzatmadan B T C'nin anlık durumuyla ilgili e, kısa bir analiz yapmak istiyorum ben. E, arkadaşlar her şey yolunda, problem yok. E, olması gerektiği gibi gidiyor her şey. E, şimdi bununla ilgili ben e, kısa bir analiz yapıp sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, daha önce yaptığım analizlerde videolarımı izlemiş olan arkadaşlar e, konuya zaten hakimler. E, izlemeyen arkadaşlar için de hemen yukarı bir kart bırakıyorum. Buradan takip edebilirler. Evet, bir önceki e, analizimizde e, bir formasyon oluşmuştu. Bu formasyonumuzun e, A noktası burasıydı. B noktası burasıydı. E, C noktası burasıydı. E, ve D noktası da e, burasıydı. E, şimdi arkadaşlar burada bir formasyon zaten tamamlanmıştı. E, bundan sonra yeni bir formasyon çizmiştik bir önceki e, analizimizde. E, şimdi buna göre arkadaşlar zaten e, A'dan e, D'ye bir Fibonacci çektiğimizde e, sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesinin bu formasyonun düzeltme noktası olduğunu, e, bir sonraki oluşacak formasyonun da e, C noktası olduğunu biz söylemiştik. E, gördüğünüz üzere tam olarak sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi ve bu seviyelerden e, bir e, Bitcoin e, destek aldı e, ve buradan e, bir dönüş e, olacak. E, zaten ben burada bu e, seviyede bir destek çizmiştim. E, bu destek noktası e, çalışıyor, çalıştı ve formasyonun e, geri dönüş noktası olarak e, hesapladığımız e, sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi zaten e, buraya denk geliyordu. Aynı zamanda da arkadaşlar e, bundan sonra oluşacak olan formasyonumuzun e, C noktası tam olarak e, bu noktaya e, geliyordu. Evet, resme e, şu şekilde baktığımızda da e, tam olarak bu noktadan başlayıp e, yukarı doğru devam eden e, bir e, yükselen trendimiz vardı burada. Ve bu trendi e, şuradan tam olarak bu noktadan başlayıp e, aşağı doğru takip eden e, bir e, düşen trendimiz var. E, şimdi arkadaşlar bu iki trendin kesişme noktası tam olarak e, bu nokta. Ben daha önce de burayı çizmiştim. Yine bu noktanın biz Fibonacci ile ölçümünü yaptığımızda e, buradaki formasyonun düzeltme noktasının e, arkadaşlar tam olarak e, sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesine, e, geldiğini görüyoruz. Tam olarak bu kesişme noktasının ben, e, sekiz dokuz Mayıs, e, tarihlerine denk geleceğini, e, düşünüyorum. E, şimdi genel olarak analize baktığımızda evet bu, e, seviye, e, hem güçlü bir destek noktası hem bir önceki oluşmuş olan formasyonun, e, Fibonacci ölçümleriyle, e, düzeltme noktası ve aynı zamanda, e, bu yükselen trendin, e, düşen trendle kesişi nokta ve, e, buranın bir trend dönüş noktası olduğunu ben düşünüyorum. E, söylediğim gibi ben bütün formasyonları en baştan çizmek istemedim. E, zaten bu noktalara kadar geldiğimiz, e, bütün seviyeler, e, bir önceki, e, analiz videomda vardı. Hepsini en baştan çizmeye ben gerek duymadım. E, genel güncel olarak bir, e, analiz yapmak istedim. E, şu an arkadaşlar her şey yolunda, söylediğim gibi. E, B T C olması gerektiği gibi, e, olması gereken seviyelerde, e, ilerliyor. E, ve söylediğim gibi bundan sonra, e, yani tam anlamıyla bizim, e, trend dönüşü ve yukarı doğru başlayacak olan, e, yolculuğumuz sekiz dokuz Mayıs arası olarak ben öngörüyorum bunu. Belki bu noktaya kadar bir süre, e, bir yatay, e, süreç, e, olacak. E, muhtemelen bu şekilde olacak. E, yine söylediğim gibi sekiz dokuz Mayıs tarihlerinde ben yukarı yönlü bir, e, kırılım olacağını ve, e, Bitcoin'in bundan sonraki süreçte, e, yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar umarım, e, faydalı ve keyifli bir video olmuştur. E, herkese çok teşekkür ediyorum.